Hey YouTube! Bugün yine Naafiri oynuyoruz. Bakalım nerfler Naafiri'yi oyundan düşürmeye yetti mi? Ben şöyle bir şey söylemiştim. Bu şampiyonun en az 5-6 ama üst üste nerf yemesi gerekiyor demiştim. Ki katılıyorum. Hala fikrimin arkasındayım. Bir Gökay'a soralım. Bugün yanımda Gökay var. Gökay, Naafiri hakkında ne düşünüyorsun? Ama ciddi ciddi yani böyle şey değil. Gerçekten hani sence OP mi yoksa abi yok çöp şampiyon falan mı diyorsun?
Abi ben sana bir kere izlettim ya bizim Discord'a geldiğinde. Naafiri bana hiçbir şey yapmadan Shaco'yla üstüne yürüyorken döndü ve Serildalı kurtlarıyla beni kesti diye adamın üstüne koşarken.
Evet.
O günden beri yok abi, ben böyle bir şampiyon olmadığını düşünüyorum. Bir de kitleniyor. Ya kitlenip tek atıyor.
Hı hı.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Counter play'i yok yani.
Evet ben sana
Ama senin yaptığın build'i yaparsa diğeriyle dalga geçiyorum yani. Dönüp tek atıyorum diğerini kasarlarsa.
daha kötüsünü söyleyeyim. Karşımda benim kararmalı, Serildalı Naafiri vardı. Dedim ki ulan ben buna tek atarım. Ben adama bir tane vurdum, flash attı. Q atmış dibimdeyken. Bir Q daha attı. Köpekleri beni öldürdü biliyor musun? Ya gerçekten iğrenç bir şampiyon arkadaşlar. Skill...
Peki kaç saniye vuruyor o köpekler abi?
Köpekler bayağı yapışıyor sana böyle abaza gibi yapışıyorlar abi.
Evet işte onu ben çözemedim hiç oynamadığım için.
Salmıyor yani, köpek abaza gibi yapışıyor ve seni bırakmıyor. Pitbull gibi yapışıyorlar. İşin kötü kısmı da bu Q skill'inin kanamasıdır vesairesidir, cartıdır, curtudur çok vuruyor. Cooldown'u da bana kalırsa gerçekten çok kısa. Bir tanesini yanlış yere attık arkadaşlar, özür dilerim muhabbet ederken. Bugün Naafiri oynayacağız. Ve ben aynı build'i kasacağım arkadaşlar Naafiri'ye. Bakalım hala bizim dediğimiz gibi mi? Saçma sapan broken bir halde mi? Yoksa nerflerden sonra artık bu build'i kasmanın bir anlamı yok mu? Bunu hep birlikte test edeceğiz arkadaşlar. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Ben hala aynı şekilde olduğunu iddia ediyorum. Sonuna kadar da fikrimin arkasındayım. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Nasus'ta bile dövüşebileceğine inanıyorum bu şampiyonun. Bizim yaptığımız build'i yaptığımızda. Bakalım öyle olacak mı? Birlikte izleyip göreceğiz. Göko ne yapıyorsun ya? Bayağıdır yoksun kardeşim.
İyi abi.
Gelmiyorsun.
Abi vallahi ne yapalım işte bir tatile gittik anca be.
Değil mi? Bir tatilde beraber mi peki?
Evet. Bir tatilde beraber yapacağız abi inşallah be.
İnşallah, inşallah.
Vallahi gelmek için can atıyorum.
Gökay da benimle beraber arkadaşlar Marmaris'e gelecek inşallah. Biliyorsunuz söylüyorum sürekli zaten videolarda Lidya ablanız gitti Marmaris'te diye. Ben de Gökay'la beraber gidip, Gökay bu arada baitlesene inceden. Geliyorum ha.
Bunun flash'ı yok. Bekliyor, bekleyeyim mi?
Arkadan W koydu.
Flash'ı yok.
Oğlum çok iyi vuruyor ya. Çok iyi vuruyor ya.
Nice.
Bir de kurtlar falan tanklıyor ya, o daha da sinir bozucu. İtebilir misin, yardım edeyim mi?
Yardım edebilirsin, itemem çünkü.
Tamam itelim, itelim, itelim hemen.
Lissandra oynamıyorum ya, itemiyorum biliyor musun?
<laughs> Harbiden lan, harbiden.
<laughs>
Adam Lissandra oynamıyor. Benim videoma gelip Gökay'ın Lissandra oynamadığı ilk maç diyebilir miyiz buna?
Gerçekten ilk maç mı ya düşündüm. Evet ilk maç.
Olabilir. Eğer ki mid oynuyorsan ve Lissandra oynamıyorsan ilk maç diyebiliriz. Bota baksam mı diye düşünüyorum arkadaşlar ama bu rakip bot lane yok. Beni indirebilirler orada. Bizimkiler orada bizi satarlarsa indir. Bir daha bak. Yok ya. Sıkıntılı. Sıkıntılı. Güçlenelim ondan sonra gireriz arkadaşlar. Yenilmez girdim bu arada. Klasik. Halledeceğiz bir şekilde bir şeyler. Karşımda Kayn var bu arada. Kayn'den Naafiri oynarken korkuyor muyum? Darkin olursa Kayn'in her hali arkadaşlar. Ya Darkin olduğu sürece biliyorsunuz ki çok problemli. Darkin olmazsa korkacak bir şeyimiz yok. O Darkin olursa problemli. Şimdi ben bu adamlara bakacağım. Bakmam da gerekiyor. Umarım beni yalnız bırakmazlar.
Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Direkt adam bir tane skill'i koydu kafamıza. Ya bizimkiler orada birazcık erken yapsalardı o hareketi oynardım ama kendimi riske sokup öldürtmem şu anda.
Abi bu Kayn bana geliyor ama.
Koşuyorum, koşuyorum sana, koşuyorum Gökay. Koşuyorum. Aa, Göko şuraya.
Geldim.
Kilitlendim.
Aha.
Değdi. Flash attım, bir ot attım. Köpekler hadi. Hadi lan köpekler.
Hadi köpekler.
Lan kuçu kuçu hadi.
Hayır. Abi bu burada.
Göko, Göko koşuyorum sana.
Abi çok saçma bir yerde kaldık.
Kane'e Kane sana gelir oradan.
Ah be. 10 canla kaçtı Kayn ya.
Ben buna kilitlenirsem bu arada Kane'e giderim herhalde de.
Sana biri daha geliyor ama. Çalınan support geliyor.
Kim geliyor? Allah kahretmesin. Bir dakika, daha fazlası olmaz beyler. Beyler bir arkadan kistanı yersem bayılırım. <laughs> Beyler beyler.
Çok şanssızdı ama 10 canı kaldı.
Okey. Evet. Anlık iyiydi, anlık iyiydi. Hiç problem yok arkadaşlar. Gelelim kan içenimize tıklayalım abi buradan. Temizinden şöyle bir kan içen alalım. Buradan da gelelim bir tane ayakkabı alalım. Birazcık karakterimiz hareket etsin istiyorum çünkü. Bizim bot lane de Yuumi olduğu için şu an bunları yaşayacağız biz. O normal. İnşallah keserler. Güzel. Reset almış olsak keserdik ya Gökay onları. Resetsizlik ya, o bozdu.
Evet abi.
Ama şimdi reset aldık kardeşim. Selamun aleyküm deyip patır kütür vuracağız.
Bende de şimdi 6 levelde ultisi var bunun bir de değil mi? Ya benim ulti kitlemiyor ya. Ben şu an çok tuhaf hissediyorum.
<laughs> Değil mi, değil mi, değil mi?
<laughs> Benim ulti geziyor.
Senin Lissandra oynaman lazımdı Gökay. <laughs> Yayında oynatıyorlar mı sana peki mid lane'de Lissandra Gökay?
Yok ama bu karakter de çok. Hiç oynatmıyorlar senin yüzünden ama jungle'da Lissandra istiyorlar. Mid lane'de değil de.
Ya jungle Lissandra olmaz arkadaşlar ya. Yani olmaz.
<laughs>
Şöyle olur. Benim midde bir şeyler oynamam lazım Gökay'ın jungle'da Lissandra oyn. Köpekler onu keser herhalde ya. Ben midde bir şeyler oynayıp seni desteklersem olur gibi geliyor.
Bak geliyorlar. Gel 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 bak kestik. Geldin mi?
Geldim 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 geldim. Çok iyisin oğlum.
Bayağı iyi.
Tamam, ben buradan böyle bir saygısızca ormanına gidiyorum Kayn'in abi.
Güzel abi. Bak ormanına gir onun. Ben buradan direkt ulti basar gelirim ona.
Baksana ya. Bir tane skill attım adama.
Bekle bekle bekle. Dive'ladık onu. Dive'ladık.
Bekle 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 bekle. Anladın sen.
Geldim.
Çok iyi ya. Geliyorsun taklayı koyuyorsun Gökay.
Nice.
Bir tane de kan içen çeviriyorsun. Zınk diye adam yatı veriyor. Ya gerçekten tatlı bir şampiyon arkadaşlar. Sadece köpek olması işte birazcık insan <laughs> canını sıkıyor. Keşke köpek olmasaymış mesela bu şampiyon. Köpek olmasa daha tatlı olurmuş. Köpekleri sevmediğimden de köpekleri çok severim ama insan yani böyle bir role play yapma oyununda köpek role play yapmak çok hoş değil. Mesela bunu söylediğimde abi Nasus da köpek, Nasus seviyorsun diyorlar. Nasus'un görüntüsü insan gibi arkadaşlar. Yani böyle bir transformation edası var Nasus'ta. Bu direkt köpek. Dümdüz köpek yani bu. Bu arada ejdere bakabiliriz ya seninle beraber. Alev ejderi bayağı da tatlı olur.
Olur bakalım.
Göko.
Yok abi bu beni kesemez ki. Niye böyle bir şey yapıyor anlamadım.
<laughs> Bu ne?
Aha.
Onu da kestik.
Oğlum ne vuruyor bu şampiyon ya?
Sen ne vurdun ona full candan?
Gördün mü? Bak üzerinde zırh deşme eşyası yok Gökay.
Gördüm.
Zırh deşme eşyasız böyle vuruyorum. Yani AD kazanıyor. Tamam eyvallah. İşte kalkan alıyor falan ama bu normal değil abi bu damage ya. Bu damage gerçekten normal değil.
Kane'e bak. Kane'i görüyor mu? Kane'i gördün mü?
Gördüm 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 gördüm. Dur şurada saklanıyorum ben Gökay. Gel yaklaş bana, duvardan geçerken çakarsın hemen sana. Bekle.
Gelmeyecek gibi. Korktu sanki.
Bence arkadan biri geliyor ya.
Aa, burada.
Biri geliyor. <laughs> Aynen aynen, kaç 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 Gökay kaç.
Kesmiyoruz mu?
Arkası dolu ya.
Kane'i sanki.
Yani bir yanlış bir hareketinde keseriz diyeceğim de Brand'i bir daha geliyor biliyor musun Gökay adamın? Kanka yapma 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 yapma, normal vurmuyoruz bak.
Ne yapıyor bu ya?
Aa ne oldu, tilt oldu bu. <laughs> Bu tilt hareketiydi bu, ben sana söyleyeyim bak.
Tilt oldu harbiden.
Soru işareti atayım mı daha çok tilt olsun. <laughs>
<laughs>
Bu ben tiltim hareketiydi, ben bilirim abi. Bu dümdüz ben tiltim hareketiydi. Buraya birileri gelecek ya, bu çocuklar burada. Çünkü çok şu anda kıllatıyorlar mevzuyu. Abi Allah aşkına iki tane Q attım adama ya. İki tane Q attım sadece ya. Riot daha çok nerf'e ihtiyacı var. Gerçekten ya. Şaka olduğumu düşünüyorum arkadaşlar.
Bak ya.
Yok adam içimde ölüyor şu an, biliyorsun değil mi?
İçindeyken de mi vuruyor?
Ya kanatıyorum ya, hani bayılıyor yani, o anlamda diyorum ölüyor derken.
Bir an dedim kurtlar Kane içerideyken de vuruyor.
Ya şu çocuğu patlatacağım şimdi, az kaldı.
<laughs> Geliyorum.
Ultim gelirse kanka seni patlatacağım bu arada bak. Benimle oynuyorsunuz böyle ama.
Ne yapıyor bunlar? Arkada Jinx.
Geldim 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 geldim. Selamun aleyküm beyler. Çektik o zaman ya ejderi çek. AFK mi kaldı lan Eko? Eko AFK.
AFK kaldı.
<laughs> Adam çok mu tilt oldu?
Ya. <laughs>
Ne oldu lan Eko ya?
Beyefendiler bana niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Kaç Gökay kaç. Helal lan.
Kaçtım.
Vallahi kaçtın lan.
<laughs>
Senin kaçmanın şerefine ben de burada bir tane hemen serisinden ejderi çektim.
Afiyet. Ben çok merak ettim ya. Ekko'cum gelir misin? Merak ettim. Ya ne istiyorsunuz benden acaba beyefendiler?
Onlar niye seni salmıyorlar ya? Harbiden.
Abi harbiden gelsene bunlara ya.
Dur dur ben daha gelemem, daha gelemem. Ben birazdan geleceğim ama çok fena geleceğim. Gökay yetişme şekline bak ya.
Oy, oradan da mı kickleniyor?
Yetişme şekline bak ya. Gördün değil mi?
Abi tuttu.
Lan! Aldım lan, aldım aldım. <laughs> Oğlum nasıl yaptın lan onu? Adamı duvardayken indirdin yani, ne bileyim değişik.
Duvardan aldım. Üstünde bombardıman var ya. Shuttle'a bir koydum.
Ha anladım.
Menzil.
Yani ilk eşya bombardıman çıkacak kadar ne yaşadın be Gökay? <laughs> Ne yaşadın lan?
İkinci eşya benim. İkinci gün ikinci eşya aldım.
<laughs> İkinci gün.
<laughs>
Ha bir de sende iki eşya var öyleli diyorsun. Kardeşim biz yarım eşyayla oynuyorduk.
Tabii.
Paraya bak bendeki. Ornn vs.
Geldi geldi geldi. Dur dur geldi.
Ornn vs Kane var Gökay.
Tamam.
Bak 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 bak. İzle beni izle beni izle beni izle.
İzliyorum, sendeyim sendeyim sendeyim.
Bak.
Ben ulti attım, ulti attım.
Gökay sen benim attığım hasarı bir görsen kardeşim. Vur koçum. Vur koçum. Yanıyorsun Fuat abi. Vur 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 vur. Vurun lan adama. <laughs> Vurun lan vur derken artistlik yaparken yalan oluyordum Gökay. <laughs>
Ben senin hasarı izledim durup, biliyor musun? Ben vurmadım. Baktım kaç vuruyor senin kurtlar diye.
Ben Kane'i tekliyordum o sırada sen geldin bir anda Kane'i aldın. Sonra yanlış zaman arkadaşlar yani yanlış zamanda durdular yani. Ben vururdum ama <laughs> öyle bir zamanda durdular ki. Arkadaşlar botta ne oluyor ya? Göko?
Abi botta bayağı kötü şeyler dönüyor.
Aa böyle bir şey mi var? Oğlum böyle bir şey mi var? 3,5 saniye CC yedim. Ha tabii ya tabii ya. Jinx'in E'sinin üzerinden geçmiyor kardeşim. Arkadaşlar bu da bize ders olsun. Jinx'in E oğlum nasıl solmuş bu arada, ne vuruyor biliyor musun? Aman aman diyorum, aman aman diyorum. Harbiden aman aman diyorum. Tamam okey, hallederiz arkadaşlar bir şekilde. Arkadaşlar vallahi oradaki interaksiyonu bilmiyordum ya. Ben bir anda böyle atlarım üzerinden kafasıyla düşündüm ama. Kankam geldim oynayalım. Her yere Q sallıyorum kardeşim. Bir şey diyeceğim. Bunlar burada oynamak isterler mi? Yok istemezler ya. Ben karaktere güveniyorum arkadaşlar ya. Taşıma potansiyeli çok yüksek bu karakterin bana kalırsa. Bunu da bu maç içerisinde sizlerle beraber zaten tecrübe edeceğiz tekrardan bir kere daha. Penta attım bu arada. Penta'yı Gökay sen bana hatırlat. Bu build'le penta attım arkadaşlar oynarken denerken. Onu da size bir izleteyim. Rakip takım dalga geçiyordu. Öyle build mi olur? Zırh deşme kastana muhabbeti yapıyorlardı. Bir anda pentayı koyunca gelen pişmanlık hissi diyebiliriz. Gökay izliyor musun?
İzliyorum.
Bak zırh deşme falan yok ha. Hiç zırh deşmen falan yok.
Oo, kaçamıyor da.
Adamın içinden geçiyor. Aynen tabii kaçamaz. Kaçma ihtimali çok düşük abi. Çünkü karakter zaten hızlı. Öne atılması var. İşte ne bileyim salak saçma bir skill set. Her şeyi koymuş.
Gerçek görüş veriyor değil mi o bir de?
Tabii ultiyi açtığım zaman direktman bana gerçek görüşüyor. Bunlar ne yapıyor? Bunlar iki kanka beraber takılıyorlar Göko.
Tamam.
Gökay onu yersem.
Abi.
Bayağı da bir oynadım aslında lakin. Ah be. Aga be. Ya Nasus'un çürüsü çok bozuyor. Halledersin sen onu ya. Bu ikisi şu an çok tank bizim için. Serilla <gasps> almamız gerekiyor.
Oy.
Güzel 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 güzel. Güzel kayıtlıyorsun.
Tamam.
Güzel kayıtlıyorsun. Hiç sıkıntı yok. Şimdi sıkıntı ne? Top lane'den Nasus aşağı indi arkadaşlar ve Nasus ilginç bir şekilde 300 CS'de oyunun kaderini değiştirdi abi adam. Kane'i bayağı kesmemize rağmen Nasus'la yan yana geldiğinde birisi çürütüp birisi zıplatınca problem çıkartıyorlar. Ama hallederiz. Çünkü benim power spike'ım zaten bunun dönüşmesi ve Serilla'nın çıkmasıyla oluyor. Ne yapıyor lan? Oğlum adam... Oğlum Ornn'u bu yüzden oynamıyormuştu Gökay, biliyor musun? Adamı gördün mü? Ornn yokmuş gibi gitti kuleye aldı orada. <laughs>
Evet. Hiçbir şey de yapamıyor. Yazık ya.
Ya yazık harbiden ya. Baksana kendi
Elijah'ın Ornn'u değil ki var alıp base'de dalga geçsin.
<laughs> duvarlara vuruyor çocuk kendini ya. Ama oynamayı bilen adam da Ornn'la mahvediyor işte. Öyle de bir şey var arkadaşlar. Bilmeyen adam madara oluyor. Bilen adam da yok ediyor.
Oynamayı bilen adam YouTuber oluyor zaten. Jungle'da dönüyor. Geldi mi? <laughs> Geldim oraya.
Tamam okey. O on kardeş de alsın, o kadar adamın gururunu kırdılar arkadaşlar. O da birazcık kill alsın. Başladı bizim kanama canavar gibi vurmaya inceden.
Abi burada çok kötü şeyler dönüyor.
Görüyorum görüyorum.
Bak.
Ornn'un ultisi var mı? Ya bu Nasus'a patlayalım artık ya. Abi o olmaz, o olmaz, o olmaz.
Ben arkadayım.
Tamam sen yat. Abi kan içen bastım. Gökay yetiştin ona. Çaktın ona bir tane. Güzel okey okey okey.
<laughs> Güzel güzel.
Okey okey. İşte bu build'in sıkıntısı şu arkadaşlar. Mesela karar mı aldığınızda early'de direktman oyunu yok ederken bunda early'de vuruyorsunuz, mid game'de oyunu yok ediyorsunuz. Yani şu an benim oyunu yok ettiğim senaryoyu yaşamıyoruz biz. Biz şu anda normal oynuyoruz, kasılıyoruz. İşte ne bileyim ejder almaya çalışıyoruz, objektif kovalıyoruz, takıma yardım etmeye çalışıyoruz. Farmda işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama Muramanam dönüşüp üstüne Serylda geldiğinde oyunu harbi harbi yok ediyor abi. Şu skill setle beraber yani şu eşyaları birleştirdiğinde çok inanılmaz tanki oluyor. Göko?
Efendim abi. Kilendin mi?
Kitleneceğim, kitleneceğim.
Geldim.
Göko iyiyiz, oynarız oynarız oynarız. Devam ederim bu arada.
Gel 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 gel.
Devam ederim, devam ederim. Bir stun'a bakar bak. Her şey bir stun'a bakar. Göster adamı.
Aha! Abi keşke göstermeseydim.
Gökay bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim.
<laughs>
Adama yarı can attım. Daha güçlü değilim. Bak tekrar ediyorum, üstüne basıyorum.
Gördüm. Hasarı gördüm.
ADC'ye yarı can attım ve güçlü değilim daha. Kane bu arada benim build'i yapıyor yine ya. Allah kahretmesin. TR server'ı şu an bu halde mi?
Senin yüzünden. Senden ötürü be ya.
Biliyorum benden ötürü veya da bu halde mi ya? <laughs> Bu halde mi TR server'ı şu an?
<laughs>
Yayınlarda West'te oynadığımız için arkadaşlar sadece videolarda TR'de oynuyorum.
Insta Kane alınıyor biliyor musun? Banlanmazsa Insta alınıyor TR'de şu an.
Değil mi? Değil mi? Ama güçlü build ya. Yani işi bilen adam oynar yani bunu arkadaşlar. İnanılmaz bir hasar yiyoruz bu arada fiziksel hasar olarak.
30 saniyeye çıkardılar ama Draktharr'ı. O çok kötü oldu ya.
Ya iş fark etmez. Zaten Draktharr'ın görünmezliği yüzünden değil ki pasifi yüzünden alıyoruz. Hani orada eksik can değerine göre vurduruyor ya. Aha!
Aha.
Bir şey söyleyeyim mi? O 20 bana binse bizi durduramazlar ya. Ama Kalista ile Duo herhalde onlar değil mi?
Ben arkaya atlayayım mı? Aynı anda var ya aslında ikimizin kombosu da çok iyi.
Dur. Blue, evet.
Birine direkt fokus yapabiliriz.
Blue'yu alayım ondan sonra girelim. Serildam geldi bu arada. Sadece Muramanam'ın dönüşmesi gerekiyor şu anda. Ejderimiz ne? Ejder de bu arada çok sevdiğim bir ejder. Gökay arkaya sarkıyorum. Sendeyim abi.
Geldim. Gel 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 buraya oynadık gel.
Bekle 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 bekle. Gökay oynadık.
Oynadık. Bak tuttum Jinx'i.
Gökay oynadık. Gökay oynadık. Gökay hasarı izle, hasarı izle, hasarı izle, hasarı izle. Köpeklerin hasarını izle. Köpeklerin hasarını izle. Bak zırh deşme yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum insanlara.
Daha Muramana dönüşmemiş.
Evet. İnsanlara anlatmaya çalıştığım şey bu. Aynı Darkin Kane'in bozukluğu gibi aslında bu da. Bir farkı yok yani. Hiçbir farkı yok hatta bozukluğu olarak.
Bir de skill tutturma derdi yok bunda.
Aa Blue'yu aldım. Bir skill attım.
Sadece klik.
Blue geldi. Bak bak bak. Bak.
<laughs>
Bu arada bu sıkıntı çıkarabilir ya bize. Bunu dodge'lamak lazım arkadaşlar.
Geldim.
Göko.
Ben vurdum. Süper. Vurmuyor mu kurtlar? Vurmaz mı be? Oy!
Gökay bu çar ne?
Onu da kestim.
Gökay bu çar ne, anlatsana bana. Pentayı böyle attım işte.
Sen onu da kesiyorsun.
Pentayı böyle attım işte arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Bu çar ne lan böyle? Daha bak bekle, daha bu build'in bitmedi. Muram anam dönüşmedi. Bak bir dönüşsün. O Q'nun hatta hasarı gör, kafayı yiyeceksin. Gökay ölmemen lazım orada. Var mı ihtimal?
Öldüm.
Yok. Yok. <laughs> Var mı dedim, yok.
Yok. Şapla yedim abi.
Şapalığa vurdular.
Şapla yedim.
Aynen öyle. E ne yapacaklar? Barona geliyor bu çocuklar şimdi. Ya aslında Nasus'ta çürü olmasa ben baron aldırmam bunlara Q'la dürte dürte de. Nasus'un çürüsü birazcık bizi bozacak ya. Gökay adam ölüyor. Gökay adam ölüyor.
Bu ne?
Adam öldü Gökay.
Öldü. Adam öldü. <laughs> E böyle kurtları kurtlara kestirsen adamları o zaman ne güzel.
Gökay adam <laughs> ya vermeyeyim dedim de ya çürü çok bozuyor oğlum.
Ben göreceğimi gördüm ya.
Nasus'un çürüsü çok bozuyor. Onun olmaması lazım ya karşıda. O olmasa var ya nasıl kayıtlarız arkadaşlar, delirirsiniz ya.
Evet, stun atıyor.
Nasus gerçekten var ya şu an şu build'in counter olabilir yani. Oğlum adama 2 Q attım, adam öldü lan. <laughs> Ne alaka ya?
Sen kaçtın bir de sen buradasın, kurtlar buraya.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yuumi bana binse bu arada çok farklı olur oyunla. Onunla oynamak istiyor. Arkadaşlar sıkıntı ne biliyor musunuz? Bakın. Karakter zaten vuruyor. Benim size anlatmaya çalıştım. Burada hani birçok böyle insanın anlamadığı bir husus var. O husus şu. 17 kilo alsan işte ne bileyim 15 kilo alsan birçok karakter vurur. Sen kalkıp da bu karaktere işte J4'e kastığımız tank build'i kasıp tek atamazsın. Bu build'i gidin J4'e kasın, hiç kimseyi tekleyemezsiniz. Ya oyundaki şu an dengesizliğin sebebi aslında bu. Benim de anlatmaya çalıştığım mevzu bu. Tamam killim var eyvallah ama ben gitmişim off tank J4 build'i kasmışım. İşlevsel bir build kasmışım. Lee Sin build'i kasmışım. Niye tek atıyorum? Tek atmamam gerekiyor. Anlatmaya çalıştığım mevzu bu yani. Gökay şunu bir alalım. Beraber ikimize de bir red olsun abi serisinden.
Tamam.
Sonra dönelim çocuklara. Gel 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 gel. Gökay ben giriyorum abi.
Tamam abi.
Kitlendiğim yere bak.
Kilitlendin öldü. Güzel.
Tamam bu gitti abi. Nerede? Kane main kaçıyor arkadan. Yakalarız bu arada. Göster göster göster, kitleneyim lan, göster kitleneyim. Kitlenemedik. Okey canımız sağ olsun. Ultinin cooldown da bu arada bayağı düşük ya. 25 saniye, 43 saniyeden 25 saniye. Zaten ulti üzerinde bayağı bir duruyor. Her şey tatlı abi. Yani J4'ün build'iyle gerçekten tek atıyor Göko. Harbiden J4 build'iyle tek atıyor.
Evet abi. Fark ettim onu. Yani J4 çöp oluyor bu ultide.
Evet. Göko sana bir şey göstereceğim. İzliyor musun?
İzliyorum.
Bak şimdi.
Bak.
Bir tane Q atayım ya.
Bir tane ben atayım. Bir tane ben atayım.
Bir tane de ben atayım kardeşim. Ne oldu çocuğa?
Bir tane de ben. <laughs>
Bir de gelen kalkan sayesinde full can çıktım. Full can çıktım bak gelen kalkan sayesinde. Maşallah Riot'cum. Teşekkür ediyoruz. Güzel çar, eline koluna sağlık diyoruz. Orman kamplarını bile Q'la kesiyor ya. Kane'e bak, Kane'e bak, arkadan geliyor beni yakalamaya çalışıyor. Hadi kardeşim. Aha.
Geldi bir de.
Kanka ne yapıyorsun? Okey. Gökay bekliyorum seni.
Geldim.
Hadi. Nasus sen tanktın değil mi?
Geldim.
Var mı ward'un Gökay?
Ultim var. Ulti astım senin için.
Sen tanktın değil mi kanka? Gökay sen neyim? Tanktın değil mi sen kardeşim?
Tamam süper.
Kankam merhaba. Merhaba, sen tanktın değil mi? <laughs> Nasus tanktı. Bir anlık tank olduğunu unutturduk ona. Tamam. Dönelim abi. Sojin'in bitti mi? O çok önemli. Sojin bitmedi ya. Sojin'lik para lazım bana. Bir de gidelim abi. Mid'den bir şeyler alalım arkadaşlar. 200 gold'u aldıktan sonra Sojin de gelince benim skill seti zaten arkadaşlar tıkır tıkır dönmeye başlayacak. O da bizim için çok iyi, rakip için çok kötü olacak abi. Onu şey zannediyor herhalde kendini. Ölümsüz zannediyor değil mi? <laughs> Gökay gördün mü?
Gördüm. O Kayn hiç acımaz bu arada.
Acımaz. O build'in şeyi yok. Yani tank falan dinleme gibi bir durumu yok yani.
Kredi paylaşmak ne güzel oldu ya. Şöyle geçiyorsun. Oh.
Aynen öyle. Güzel oldu. Kavgaları da bitirdi bu arada serverdaki.
Mid'den geliyorlar. 4 kişi geliyorlar mid'den.
Tamam, hemen ben bir reseti koyup geliyorum. Aslında bir tane can çalma eşyası potu alabilseydik çok tatlı olacaktı ama alamadık. Canımız sağ olsun. Gökay, Nasus'u önden indirsek gerisi kebap biliyor musun?
Tamam.
Ama Nasus'a fokus atmayacağız tabii. Bekle. Bak şimdi ben sana mevzuyu anlatacağım. Ben dürteceğim abi adamları. Bekle sen.
Arkada arkaya bak.
Gördüm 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 ben de o.
Süpersin.
Kanka. Sen hadi köpeklerle oyna bir ya. Ne yapacaksın? Köpeklerle bir oyna. Gökay ne yapıyorsun?
Ben de buna gittim abi.
Ben nasıl 3'te 3 attım lan? Ben nasıl 3'te 3 attım oğlum? Kimi kestim lan ben?
Senin kurtlar arkayı kesti. Senin kurtlar, ben arkaya bir kırmızı kart attım. Senin kurtlar hepsini kesti.
Ne alaka lan? Ne alaka 3'te 3 attım oğlum? Haberim yok 3'te 3 attım lan. Böyle bir şey mi var ya?
<laughs> Arkayı yok etti senin kurtlarla benim kart.
Salak çar ya. Ne alaka ya? Ben Kane'in şu anki bu build ile dövüşebilirim gibi hissediyorum ya. Can çalmam çok fazla. Kurtların bana verdiği mobillik çok fazla. Sanki beni dövüştürebilirler gibi geliyor kurtlar. Ama hiçbir fikrim yok tabii ki de dövüşsek ne olur. Yani öldürse de şok olmam. Kayn çünkü bozuk biliyorsunuz arkadaşlar. Öldürse de şok etmez yani.
Kayn burada.
Dur bir geliyorum bakalım ne olacak. Ha, arkası dolu değil mi onun?
Ya ya ya.
Gökay gittiğim yere bak. Gökay bu ne oğlum? Gökay izle, çarı izle.
Süper.
Attığım hasara bak Gökay. Bu ne lan?
Nasus'a vurdun.
Bu ne? Açın lan beni, açın beni.
Nasus'un eşyalara bakar mısın? Nasus'un eşyalara bak.
Dur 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 dur. Gökay.
Penta mı?
Var mı adam? Var mı adam?
Var.
Jinx geliyor.
Al. <laughs>
Nasıl durduracaklar bizi? Biz burada geleni gideni keseriz ki. Ya ben anlam veremiyorum arkadaşlar ya. Vallahi anlam veremiyorum ya.
Gel biz burada takılalım.
Yani geçen bir tane Renekton build'de oynadım. Onu keser herhalde ya bu Naafiri'nin şu an bu hali. Ya çünkü 4200 canımız var. Tankız arkadaşlar. Bu ne ya? Q'yu vurmadım lan daha. Sürümün kalabalıklığına bir bak Allah rızası için Riot. Kanka okey mi bu build ya? Okey mi bu build ya?
Ne güzelsin ya.
Ya bu ne oğlum, ben bir oradayım bir buradayım, nasıl bir build ya? Ya vurmamam lazım, bu kadar vurmamam lazım. Başka bir açıklaması yok arkadaşlar. Bu char'ın böyle vurmaması lazım ya. Bu build'de tek sıkıntı early game'i kararmalısı kadar güçlü değil. Çünkü kararmada mesela early game'de inanılmaz hasarlar çıkartıyor. Bunu da çıkartamıyor arkadaşlar.
Nasus'a bakar mısın Nasus'a?
Oyunun bitti. <laughs> Adam dedi ki bu köpeklerle baş edilmez. <laughs> Saldı. Okey, nasıl kesemiyor ya onu? Neyi eksik abi? Level'da fark var aralarında. Bir level var gerçi. Ha, zırt deşmesi vesaire. Sıkıntı şu anda.
Erilda'yı bitirmemiş. Orada hata yapmış.
Evet. Evet, şimdi Serilla'sını daha yeni bitirdi. O zaman arkadaşlar ayakkabıyı satalım. Yine kullanımlı bir şeylerden gidelim istiyorum. Ne gidelim mesela kullanımlı? Omurga kıran alabilirim. Aksiyon akımı alabilirim. Deli gibi yetenek dökebiliriz aksiyon akımıyla beraber. Ya da daha da ölümsüz olup adamları daha da çıldırtmak için şunu alabiliriz. Aldım ya bunu. 195 kullanımlı oldu mu Gökay hiç?
Ben maksimum 175 gördüm. Gerçekten mi bakayım?
Hı hı.
190, 215.
215 kullanımlı Naafiri insan değil diyebilir miyiz? 4500'de canım var.
Kaç saniyede bir kilitleniyorsun şu an?
Sen izle. Sen izle sadece. Sen sadece izle Gökay. Gökay izliyor musun?
İzliyorum. Hiçbir şey yapamıyor.
Bak adama gelişine tek attım, gelişine. Adamın yani gerçekten Kayn beni kovalarken ölüyor arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Ben Shaco'yla bunu yaşadım bu arada. Adam beni kovalıyordu. Pardon, ben adamı kovalıyordum. Kovalarken tek yedim ne olduğunu anlamadan.
Gel ya.
Göko sal, ben halledeceğim.
Ne güzelsin ya.
Bir oradayım bir buradayım kardeşim, her yerdeyim. Merhaba.
Bir daha geldi mi W?
Tabi. Tabi güzelliği orada zaten Gökay.
Ya.
Güzelliği orada zaten bak.
<laughs> Bir daha.
Bak izle. Bak. Bak beni kesecek adam inandı, görüyor musun?
Ya.
<laughs> Bak.
Bir daha, bir daha. Penta. Penta. 3'te 3.
Aa, şaka gibi hasar. Ne yapıyorsun abi sen?
Gökay izliyor mu?
Ne yapıyorsun 600 600?
Bu ne oğlum, bu ne, bu ne, bu ne?
O ne?
750 AD 750. Naafiri gerçek rank ne kardeşim diyor adam ya.
Ocağın nereden doluyor?
<laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum, bu çar normal değil ya. Beyze giriyormuş. <laughs> Gökay bu ne ya?
İnanılmaz abi. Yorum yok.
Çok kırık, çok kırık. Çok inanılmaz kırık abi. Gökay o kadar tank kasmışım. Attığım hasar 70k. Şimdi ben sana iyileştirdiğim hasarı söyleyeceğim. 33k'da iyileşmişim 70k hasar atarken. Kayn 13k iyileşebilmiş. Kayn ne kadar hasar atmış? 23k atmış. Kayn tabii ki de can çalma bütün skill setinde olduğu için yani attığı her skill'den daha çok iyileşiyor ama Kayn'e kaçarken tek attığım sahne Kayn full build olsa aynısı olacak. Çünkü benim o gösterdiğim build'de full build'inizde off tank kasmıyorsunuz arkadaşlar. Direkt suikastçı kasıyorsunuz. Bilmiyorum Naafiri'nin şu halini Riot nasıl fark eder, nasıl fixler bilmiyorum ama oyunda son dönemde
Abi çivili var adamda bir de.
çıkan en güçlü şampiyon diyebilirim gönül rahatlığıyla. Nasus'tan bahsediyorsun değil mi? Tabii adam full armor.
Evet abi, ben baktım Nasus sana Q atıyor, sen full can oluyorsun. 600 600 can dolduruyorsun.
Evet, deli gibi can doldururken de yani yaptığı muamele normal bir muamele değil. Umarım şu build'in kıymetini anlayıp oynuyorsunuzdur. Aynı Kayn build'i gibi. Yani sezonun en güçlü şampiyonlarda tier listi arkadaşlar. Yani birinci sıraya hem Kayn'i hem Garen'i hem bunu koyarım. Diğerlerini koymam. Bakın o kadar video çektim. Viego'su, Ekko'su vesaire. Ekko da çok güçlü ama ben bu üçünü birinci sıraya zirveye koyarım yani. Özellikle gösterdiğim build'lerle. Umarım denersiniz, kıymetini anlarsınız diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yemek yiyen kardeşlerime afiyet olsun Gökay'cığım. Senin de eline sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sağ ol abicim.
Hoşçakalın.